Aşağıdaki görsellerde suyun hallerinin molekül yapıları temsili olarak gösterilmiştir. Buna göre suyun hal değişimleri ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Suyun halleri katı yani buz olarak, sıvı, su halinde ve su buharı halinde gaz olarak söyleyebiliriz. Katılarda moleküller birbirine daha yakındır mesafe olarak. O nedenle görsel üç sıvının katı halde olduğu durumu temsil eder. Görsel iki sıvı halde ve görsel bir ise e, bu suyun gaz olduğu durumu temsil eder. Evet, ifadelerimizi incelediğimizde görsel birdeki halden görsel ikideki hale gelirken ortama ısı verir. Yani gaz halden sıvı hale geçerken evet ortama ısı verir, doğrudur. Görsel ikideki halden görsel üçteki hale geçişi sırasında ise baktığımızda yani sıvıdan katıya doğru erimedir demiş. Hayır, sıvıdan katıya e, kısmı donma olacaktır. Yanlış. Görsel üçteki halden görsel ikideki hale gelirken yani katı halden e, sıvı hale gelirken tanecikler arasındaki çekim kuvveti artar demiş. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti tanecikler birbirine yakınken daha fazladır. O nedenle görsel üçten görsel ikiye geçişte çekim kuvveti azalacaktır diyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkıdır.